Başımıza gelinceye kadar pek ihtiyaç duymayacağımız bir bilgi bu. Ama başımıza geldiği zaman ihtiyaç duyacağımız bir bilgi. Nedir bu? İngiltere neredeyse 1200'lü yıllardan beri var olan bir yargı sistemini bu Labour Party ile değiştirmeye başlıyor. Değiştireceğim diyor adamlar. Neyi değiştirecek? Jüri sistemini kaldırıyorlar. Yani jüri sisteminin tamamıyla değil ama büyük bir ölçüde kaldırıyorlar. Sebebi de diyorlar ki çok fazla backlog var, arkamızda çok fazla bekleyen dosya var ve yetişemiyoruz jürilerden dolayı. Bunu kaldıracağız. Belli standartlardaki ağır suçlar için jüri sistemini gene tutuyorlar. Ama birçok şeyde kaldırıyorlar jüri sistemini. Şimdi bununla ilgili insanların konuştuğu bir şey var. Ne var biliyor musunuz bu ülkede? Yani ethnic minority dediğimiz, yani bizler için, zenciler için daha çok, belki de zenciler biraz daha ağırlıklı bu işin içindeler. Hakim karşısına geçtiklerinde tutuklanma oranları %78 iken jürinin olduğu davalarda bu oran %56'lara kadar düşüyor. Yani neredeyse %20'lik bir arada suç ayrımı var. Yani hakimle jürinin arasında. Hakimlerin etnik minority'deki ya da zencilerin daha çok suçlu bulma eğiliminde olduğu söylemi var ve bunun etnik minority'dekilerin insanları etkileyeceğini, daha çok ceza alacaklarını ve toplumda daha çok suçlu imajını uyandıracaklarını söylüyorlar. Sizce? Sizce bu jüri sistemi hala devam etmeli mi, etmemeli mi? Bir de hakimler gerçekten sizin background'ınıza göre ceza veriyorlar mı acaba? Bilmem. Siz ne düşünüyorsunuz? Kısa sürdü bu iş ya. Hadi bakalım. Ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Jüri sistemi sizce iyi mi? Yoksa hakimler mi yapsınlar her işi? Milyon poundluk question.